Herkes saatlerini kurdu, onlar hikayelerini. Herkes bir sabaha uyandı, onlar her sabaha. Herkes olmaz dedi, onlar yetmez. Herkes kendi bacağından asılırdı, onlar beraber. Herkes doğru zamanda doğru yerdeydi, onlar istedikleri zamanda istedikleri yerde. Herkesin Titanic olduğu denizlerde, onlar kağıttan gemi. Herkes misillemeydi, onlar saldırı. Herkes A V M'ydi, onlar çarşı. Herkes beyaz bir sayfaydı, onlar mürekkep.